Biz hem deniz göreceğiz hem de nemden uzak duracağız. Yani çok güzel bir proje. Şehre yakın, yeni kurulan şehir hastanesine, 1200 yataklı şehir hastanesinin hemen dibinde 500 metre. Otogara 2 kilometre, havaalanına yeni açılan ana yoldan 15 kilometre. Yani projemiz çok güzel. Bir de yabancı, ben yurt dışında yaşadığım için şey biliyorum. Biz eskiden böyle kullanışsız evler yapardık. Ama şu anda 2016-17'den sonra oldukça ciddi, güzel, kompakt evler yapmaya başladık. Böyle Lego gibi 1+1, 2+1 ihtiyaca göre ev üretmeye başladık. Gurbetçilerimizin de bu tür, yani ben geleyim işte Türkiye'de bir 4+1 ev alayım, kocaman bir ev alayım, sonra da bir sürü masraf var, bir sürü derdi var, bakıcısı var, şusu var, busu var. Artık o tür evleri kimse yapmıyor, inşa etmiyor. Hem maliyet açısından çok yüksek hem de bakımı da çok zor. Bu yüzden biz de 1+1, 2+1'lere yöneldik ve 1+1 2 evler oldukça güzel. Karı koca için, bir çocuklu aileler için oldukça uygun. Hem fiyat skalası düşük hem de tatil yapabilecekleri güzel bir ortam yaratmış olduk. Yüzme havuzuyla, spor salonuyla, güvenliğiyle, kapalı otoparkıyla oldukça güzel bir proje olacak.